yirmi üç altın, yedi tane Bull güç puanı, on tane Poco güç puanı. Bir dakika geliyorum. Işığı açtım gece çünkü gözüm e, zarar görebilirdi bundan. altı tane kutudan bir tane bir karakter çıkartmayı planlıyorum. dört tane Piper güç puanı, altı tane El Primo güç puanı. Hadi bunda var. otuz altın, altı tane Shelly güç puanı, on beş tane Piper güç puanı. Hadi lan bir tane karakter var. yirmi altın, yedi tane güç puanı, on tane Shelly güç puanı. Son iki. Bismillah. yetmiş altın, nice. on beş Rosa güç puanı, on beş Daryl güç puanı. Hadi abim. Bismillahirrahmanirrahim. Hissedemedim, gelmeyecek. on dört altın, beş Bull güç puanı, yedi Colt güç puanı. Arttırabileceğim, yükseltebileceğim ee, karakter var mı diye düşünüyorum.
Oh, sweetie.
Daryl gelirse güzel olabilir. Ee, ücretsiz bir tane sandığımız ve iki tane sandığımız daha var. Hemen onları açalım. on altı tane altın, on tane Rosa, on tane Piper. Hadi aç bir tane. Lan niye atlıyorsun hemen? Poco ve Jesse çıktı. elli tane altın, dört tane Brock, altı tane Poco.
İki tane kutumuz var, onu açacağız. elli altın, altı Shelly güç puanı, yedi Colt güç puanı. Bir tane daha var. on üç altın, on Shelly güç puanı, on beş Brock güç puanı. Burada belki, belki Darryl'ı yükseltirim. Darryl yedi seviye oldu. Diğerlerini de yükseltmem. Şimdi üç tane daha kutumuz var. Ee, bir tane büyük kutu da açacağız iki üç saat sonra. Ama ilk önce bunları açalım. Hadi bir karakter var. on beş altın. Yine karakter gelmedi. dört Jessie güç puanı. on Poco güç puanı. İki tane daha açalım. Hadi bunda var. Yine vermedi. on dokuz altın. dört Barley güç puanı. altı Brock güç puanı. Lütfen. Allah'ını seversen. Yine vermedi. yirmi üç altın. yedi Jessie güç puanı. on Barley güç puanı. Yani son durumda şu an karakterlerim yükseltilebiliyor ama benim oynadığım karakterleri yükselteceğim ben. Ee, mesela Darryl. Ondan sonra Dynamike, Bull, G S de Jessie.